Yunanistan ateşle oynuyor. Abi ateşle oynuyorsa bin tepesine hadi. Bak sıkıyorsa diyorum. Mümkün değil arkadaş. Çünkü neden biliyorum? Her şey önceden. Tayyip Erdoğan işin şovunu yapar. O birkaç bakan da işte mesela haberi bile yok şey. O Dışişleri Bakanı'nın dünyadan haberi yok. O başka numaraların peşinde. Kıbrıs'ta Mıbrıs'ta onun bombası patlar yakında. Bak diyorum yani işte patlar yakında. Her neyse. Adam farkında değil. F on altıdan diyor, diyor ki biz diyor şartlı F on altı almayız. Bize ha, nasıl? Bize nerede kullanacağımızı söyleyemezler. Biz neresinde gerekliyorsak orada kullanırız. Peki anlatsana kardeşim. Nerede kullanmayı düşünüyorsun? F on altıyı niye kullanmak istiyorsun? Kim? Benim düşmanım kim? Hangi düşmana karşı kullanacak? Yunanistan'a mı kullanacaksın? Rusya'ya mı? Suriye'ye mi? İran'a mı? Irak'a mı? Ermenistan'a mı? Kime karşı kullanacaksın? Bulgaristan'a mı? Mesela biz karışırız. Ha, demek ki senin kafana vura vura diyor ki bununla kullanırsın diyor. Ve sen bunu kabul ediyor musun? Ettin tabii. Edeceksin de zaten. Bu gerisi palavra.